150 milyon liralık vurgun yaptıkları iddia edilen ve tutuklanan sosyal medya fenomenleri Talu çiftinin ifadeleri ortaya çıktı. Çift, borcu borçla kapattıklarını, yurt dışına da tehdit edildikleri için gittiklerini öne sürdü.
Neler söyleyeceksiniz Kıvanç Bey?
Gürcistan'dan Türkiye'ye geldikten sonra tutuklanan sosyal medya ünlüsü Kıvanç Talu ve eşi Beril Talu cezaevine gönderildi. Dolandırıcılıkla suçlanan çift sulh ceza hakimliğindeki ifadelerinde iddiaları reddetti.
Şimdi bak, ben sana neyin nasıl olacağını söyleyeyim. Şimdi önce çok istiyorsan madem
Kıvanç Talu birçok projelerinin iptal olduğunu, lüks araçlarını, teknelerini sattıklarını, borçlarını borçla kapatmaya çalıştıklarını öne sürdü. Alacakların yüksek faiz isteyip tehdit etmesi üzerine de 15 Ekim'de Gürcistan'a gittiklerini söyledi.
dudaklarınızı böyle besili ördek gibi yapıp çekmeyin ama ha.
Beril Talu da amaçlarının dolandırıcılık olmadığını, borç aldıkları kişilerin %100'ün üzerinde faiz talep ettiğini öne sürdü. Borç çok büyüyünce ödeyemez duruma düştük ifadesini kullandı.
Neler söyleyeceksiniz Kıvanç Bey? Yakınlarınızı dolandırdığınız söyleniyor.
Kıvanç ve Beril Talu'nun yaklaşık 150 milyon liralık dolandırıcılık yaptığı iddia ediliyor.